İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu çeşitli temaslarda bulunmak üzere Bilecik'e geldi. Tevfik Bey Caddesi üzerinde esnafı ziyaret eden İmamoğlu burada 60 ekmek büyüklüğünde ekmeğin üzerine Ekrem İmamoğlu yazan bir esnafı ziyaret etti. Burada kendisine Vakfıkebir ekmeği ikram eden iş yeri sahibi Metin Turan'a İmamoğlu, ekmek gibi yesinler Ekrem'i diyorsanız yani diyerek ekmeği tattı.
Teşekkür ederim. Gel gel. Bizim için özel yaptık başkanım. Gel. Tamam. Gel başkanım. Evet başkanım. Teşekkür ederim. Çekiyoruz hemen. Yani ekmek gibi yesinler Ekrem'i diyorsun yani. Peki. Teşekkür ederim. Hadi bakalım.
İş yeri sahibi Metin Turan da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu çok sevdiğini ve kendisine böyle bir ekmek hazırladığını söyledi.
Sevdiğimiz için, hemşerimiz olduğundan dolayı sevdiğimiz için ekmeğin üzerine böyle bir kendimizce bir jest yaptık.
Kendisine mi vereceksiniz ekmeği?
Evet, düşünüyoruz nasipse.